Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle çok güzel bir e, tığ işi örgü örneği var, örgü modeli var arkadaşlar elimde. Çok güzel ve çok gösterişli bir örnek. Arkası şöyle aynı. Bundan atkı, şal, bolero, ondan sonra yazlık bluz, yelek yapabilirsiniz arkadaşlar. Yapması da çok zevkli. Şimdi yaparken göreceksiniz. Hmm. Anlatmaya, aşama aşama anlatmaya çalışacağım arkadaşlar şimdi size. Kanalıma ilk defa gelen arkadaşlarım da varsa onlar da hoş geldiler. Kanalıma bir göz gezdirmenizi isterim arkadaşlar. Her akşam saat sekizde yeni videom yayınlanıyor. Oraya beklerim. Şimdi arkadaşlar bu böyle e, BİM'den aldığım bir ip vardı. Şöyle bunu kullanıyorum. Bu aslında lila rengi de mavi çıkıyor. E, videoda renk çıkıyor. Çok güzel bir renk. E, şimdi bunu biraz merseriziye benziyor arkadaşlar. Biraz çok kalın bir ip değil. Tığımda üç numara kullandım. Ee, ama her türlü ipten olur arkadaşlar. O ip şeyine çok takılmayın. Her türlü ipten yapabilirsiniz. Şimdi örneğimize başlayalım. Ben şöyle ufak bir tane zincir çekeceğim ve e, anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Zincirimizi çok sık ya da bol çekmeyin. İstediğiniz boyutta çekin, biraz da fazla çekin. Çünkü şey, ilk sırada örneğimizi kuracağımız için zincir sayısı vermiyoruz arkadaşlar. Ben şöyle biraz çekeyim. Bu kadar bana yeter zannedersem bir iki daha çekelim. Şimdi şu şekilde çektikten sonra bir tane zincir bıraktım arkadaşlar. Şu ikinci zincirime bir tane sık iğne yaptım. Başını doladım. bir, iki, üç tane bırakıyorum. Dördüncü zincirimin içine bir trabzan yaptım. Aynı yere tekrar. Aynı yere tekrar. üç tane yaptıktan sonra bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yere, aynı yuvanın içine sık iğne ile bağladım. Şu şekil arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir bırakıyoruz. Pardon. bir, iki, üç, dört zincir bırakıyorum. beşinci zincirimin içine bir sık iğne yaptım. Şu şekil. Başını doladım. bir, iki, üç tane bırakıyorum. Dördüncü zincirimin içine bir trabzan. bir, aynı yere üç tane trabzan yapıyorum. iki oldu. Bu da üç. bir, iki, üç zincir ve aynı yere, aynı yuvanın içine tekrar sık iğne.
bir, iki, üç, dört, beş zincir. Burada dört tane bırakıyoruz. bir, iki, üç, dört tane bırakıyorum. beşinci zincirimin içine bir tane sık iğne yaptım. bir, pardon, özür dilerim. Zincir çekmiyorum. Başını doladım. bir, iki, üç tane bırakıyorum. Dördüncü zincirimin içine bir tane trabzan. bir, iki, üç. bir, iki, üç tane zincir çektim. Aynı yere battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradan da dört tane bırakıyoruz. bir, iki, üç, dört bırakıyorum. beşinci zincirimin içine bir tane sık iğne yaptım arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Son halini böyle bu şekilde bırakıyoruz. Örneğimizin bitimi bu şekilde. Kenar, kenar bitimi. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim ve döndüm. Şu şekilde arkadaşlar. Önce bunun içine bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şimdi buraya bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yuvamın içine sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şimdi buraya bir sık iğne. beş zincir. Bu yuvanın içine bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şimdi şu yuvamın içine arkadaşlar bakın şuraya bir sık iğne. Şimdi buraya geldikten sonra bir iki tane zincir çektim. Başını doladım. Şurada en sonda yaptığım dönüşteki sık iğnemin tepesine bir trabzan yapıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim ve döndüm. Buraya sık iğnemi bakın şöyle şu şekilde sık iğne ile buraya bağladım. Başını doladım. Bakın. Şimdi şuraya başını doladım. Buraya batıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç zincir çektim ve aşağıya bir aynı yere sık iğne ile bağladım. bir, iki, üç, dört, beş zincir buraya batıyorum. Ve sık iğne. Böyle yaptıktan sonra başını doluyorum. Hiç zincir çekmedim. Buraya bir, iki, üç. bir, iki, üç zincir çektim ve aynı yere sık iğne ile bağladım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şimdi bu yuvamın içine başını doladım. Şimdi şuraya geldim arkadaşlar, sona. Bunun içine giriyorum. Şöyle bir, iki, üç, bir, iki, üç zincir, aynı yere tekrar bağladım. Bakın şöyle. Şimdi dönüyoruz arkadaşlar. Sıralarda fark ediyor arkadaşlar. Bir öyle bir öyle oluyor. O yüzden birkaç sıra yapmak istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen bakın şuradaki yuvamın içine bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki büyük yuvaya bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şimdi tam bakın şuraya bir sık iğne. beş zincir, tam buraya bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın burada batacağım yer belli. Hemen oraya bir sık iğne. beş zincir ve yuvaya. Bakın arkadaşlar şuraya geldik. Bura bizim dönme yerimizde. O yüzden bir, iki tane zincir çektim. Şurası bakın arkadaşlar kenarım. Başını doladım ve buraya bir trabzan, pardon tekrar yapalım. Buraya batarak bir trabzan yaptım. Şu şekil yarım oldu arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle döndük.
Bir saniye arkadaşlar, ipimi düzelteyim. Şimdi şuradan tekrar şuraya batıyoruz arkadaşlar. Bakın şuraya. Pardon arkadaşlar, özür dilerim. Şuradan tekrar yapalım burayı. Şurası kenar. Kenarımıza geldiğimizde şöyle iki çektik. Aynı işlemi tekrar yapıyoruz. Oran yanlış olmasın diye döndüm arkadaşlar. Şimdi bir zincir çektim. Şöyle döndüm. Bakın şöyle döndük. Şimdi başını doluyorum. Şurayı bakın arkadaşlar. Şurayı dolduracağım. Şurayı. Bir, iki, üç. iki, üç zincir ve aynı yere tekrar bir sık iğne. Kenarım oluşuyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir. beş zincir çektim. Bakın yuvalarım böyle gözüküyor. Bunun içine sık iğneyle girdim beş zincirden sonra. Sonra başını doluyorum ve burayı yapıyorum. üç, bir, iki, üç zincir. Aynı yere tekrar sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş. Bir saniye arkadaşlar, şurada ipimi açayım bir. İpim bir şey oldu. Hazırlamıştım, kendi kendine dolaştı. Sizin zamanınızı alıyorum ama hemen açayım orayı. Bayağı düğümlenmiş. Açıp hazırlamıştım ama kendi kendine düğümlenmiş çekince.
Şimdi arkadaşlar beş zincirimi çektim. Şöyle buraya batıyorum ve sık iğnemi yaptım. Başını doladım. Şimdi buraya batıyorum. Buraya trabzan. Bakın bu da trabzan gibi oluyor arkadaşlar. üç tane trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincir. Aynı yere tekrar battık. Kenara geldim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bu yuvamın içine bir sık iğne kenarda. Şöyle arkadaşlar. beş zincir çekiyorum kenarda ve buraya batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir buraya batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şimdi buraya batıyoruz. Şimdi bakın şurada gözüküyor batacağım yer. Sık iğneyle battım. Şimdi yuvamın içine bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yok, buraya bir, iki, üç, dört, beş zincir. Pardon. iki zincir buraya iki zincir çekiyoruz. Çünkü yarım yapacağız burayı. Şöyle başını doluyorum. Tam şu şuraya arkadaşlar. Bakın devamı bura. Şöyle buraya bir trabzan yapıyorum. Şöyle. Şu şekilde örneğimiz devam ediyor. Bakın sırayla gidiyor. Şöyle şöyle gidiyor arkadaşlar örneklerimiz. Şimdi bir sıradan yapalım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim ve döndüm. Bakın şöyle. Önce şuraya batıyorum arkadaşlar. Şuraya sık iğneyle battım. Sonra şurayı dolduruyorum bakın.
iki, üç, bir, iki, üç zincir ve sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şimdi buraya. Başını doladım. Şimdi şuna. Trabzan dolduruyoruz. Bu da zincir yerine geçiyor arkadaşlar. üç tane trabzan yaptıktan sonra bir, iki, üç zincir aynı yere tekrar battım. <clears throat> bir, iki, üç, dört, beş zincir buraya batıyoruz. Başını doluyorum. Şimdi burayı dolduruyorum arkadaşlar. Bakın. bir, iki, üç, üç zincir ve sık iğne ile buraya battım. Bakın arkadaşlar, örneğimiz böyle sıralı sıralı gidiyor. Hep buraya gelen bitiyor. Buradan tekrar başlıyor. Şöyle yan duruyor gibi oluyor. Evet arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bu şekilde sırayla devam edeceksiniz arkadaşlar. Bir öyle bir bu öyle geliyor. Her seferinde bir sonrakinde buradan bir örnek daha başlıyor. Sonra küçülüyor, küçülüyor. Burada soruyor, tekrar buradan başlıyor. Yan yan gidiyor arkadaşlar örneğimiz. Bakın şöyle. Böyle böyle gidiyor. O yüzden şeyiniz şaşırmasın. Bir sırasında öyle, bir sırasında öyle oluyor. O yüzden kenar örneklerine dikkat edin lütfen arkadaşlar. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah bir sonraki videomda görüşürüz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.